Türkiye'nin en büyük SMP sunucusunda arkadaşlarımla sunucunun en büyük build'lerini yapmaya karar verdiğimiz bir seriye başladık. Peki bizi bu yola iten ne miydi? Korkma ama, tamam mı? Trap değil bu.
Tamam, hiç korkmuyorum. Basayım mı? Basayım mı?
Ve kaç.
3, 2, 1.
Bas ve kaç.
Ne? Aa, TNT sesi, TNT sesi, TNT sesi. Oh! Ne? Abi neden? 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 Neden böyle bir şey yaptın? Sunucunun en uğraşılmış base'ini patlattılar kendileri.
Bakın neden böyle bir şey yaptık biliyor musun? Belki kimseye vermemek için. Evet. Hazır mısın?
Ya abi biz niye sürekli böyle şeyler yapıyoruz?
Çünkü bunlar izleniyor dostum. Of of. Bu sefer uğraşacağız gibi.
Vallahi. Clutch izle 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 izle.
Helal.
Bak iki şalkır yeter diye düşünüyorum oraya.
Aa, bok iki şalkır yeter.
5000 tane. Ama 5000 blok oluyor yalnız abi. 5000.
Ben böyle daha
Ha, enayinin örsünü çaldım, hala farkında değil.
su akan bir dağ yapacağım. Ya başımın gözümün sadakası olsun. Konuşturuyorsun beni illa.
Yok lan. Senin oradaki demirlerle <laughs> demirleri aldım, sıfırdan nasıl yaptım.
Tamam yine başımın gözümün sadakası olabilir. No problem. Evet arkadaşlar, şimdi malzeme toplama faslı bitti. Yani çok bir şey toplamadık açıkçası. Bunların yeteceğini düşündük. Cortex yeteceğini söyledi. Eğer yetmezse ona çok güzel şeyler yapacağım. Hadi o zaman başlayalım kanka. Çok uzattık ya.
Baba firar.
Umarım yetmez kanka ya gerçekten. Ben söylüyorum bak, umarım yetmez.
Hepsini toprak mı yapacağız?
Sen koy aralara çimen serpiştir ben koyarken. Dörder beşer tane çimen serpiştir aralara ben koyarken. Yükselen ben değilim bak açılan duvarlar. Çakala dönüştüm. Hey, çakal ne yapıyorsun?
Videoda koordinatları göstermişsin geri zekalı.
Gerçek dalga mı geçiyorsun?
Hayır ciddiyim. Yosun farmında.
Neresi?
Yalan şaka.
Ya. Arkadaşlar bir kişi daha katıldı ekibe. Hoş geldin Berko. Hadi let's go. Berkun şimdi bizi var ya burayı ağlatacak burayı. Mükemmel bir şey yapacak Berkun. Hazır mısınız? Let's go.
Sen inşallah ya.
Arkadaşlar evet, hızlandırmalardan da izlediğiniz gibi bitti. Öncelikle Berkun'a, Buğra'ya, yani Berkun kardeşine teşekkür ederim. Bu pek bir şey yapmadı zaten. Bu adam burada boş adam. Öylesine geliyor yani buraya. Yapma yapma, tamam dur. Dur dur tamam dur tamam. Gel gel. <laughs> Şimdi burayı, şimdi arkadaşlar siz böyle görüyorsunuz da tabii şu an shader açık, şöyle tak yaptım mı gördüğünüz gibi end'de olduğumuz belli oluyor ama tekrardan tak yaptım mı shader açılıyor ve öbür dünyadaymışız gibi. Ama burası aslında Nether end arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz zaten şuralar falan. Burası da böyle. Burayı bir 2 saattir 3 saattir uğraşıyoruz. Bayağı uğraştık. Şuraya build yaptık güzel. Ama önce burada bahçemiz var. Şöyle bahçeyi göstereyim size. Ve burada güzel ağaçlarımız var. Burada bambular ektik. Burası böyle evin girişi çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti benim. Burada tarlamız var. Şimdi evimize girelim. Burayı Buğra yaptı. Böyle evimiz böyle build'i. Çok güzel bir build var. Dışarıdan da göstereceğim tekrardan. Şöyle burayı da bu katı da göstereyim arkadaşlar. Bu katta böyle çok çok güzel yani. Buğra'nın eline sağlık. 10 numara yaptı. Böyle gördüğünüz üzere. Tekrardan K basayım. Gördüğünüz gibi end'deyiz yani arkadaşlar. Hop bam dedik. Tekrardan shader'ı açtık. Burası evin en üst katı. Böyle hava alıyor burası. Burada yatak var. Aa. Oğlum ben bunu unutmuşum lan. Beyler kusura <laughs> bakmayın, ben bunu unuttum. <laughs> Arkadaşlar benim bundan haberim yoktu ya. Vallahi yemin ederim bundan <laughs> haberim yoktu benim, durun. Evi bir dışarıdan göstereyim size son kez. Salak gibi gittim uyumaya çalıştım. Allah'tan totem vardı. Ev bu şekil böyle camdan. Buralarda böyle. Yani 10 numara oldu. Artık daha büyük projelerimiz de var. Ama bu videoluk bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.